Merhaba arkadaşlar, bugün Netflix'in yeni çıkarttığı Ben bir Vampirim dizisine bakacağız. Ben bir vampirim. Artık Ben bir Vampirim dizisi bana göre çocuk bir yapım. Çocukça yapım. Yani ciddiye bile alamadım. Birinci bölümden bile bıraktım. Her bölüm 20 dakika. 8 bölüm var. Carmy 13 yaşına bastığı ve okul müzikalinin seçmelerinden geleceği gün şaşırtıcı güçlere sahip olarak uyanır. Acaba Carmy insan ötesi bir varlık olabilir mi? Çok saçma bir yapım. Zaten vampir dizisi ayrıyeten bir de komedi. Gençlik dizisi diyorlar da gençlik dizisi böyle olmaz. Bu arada CGI çöp gibi algıladım. Yani CGI kim yaptı bilmiyorum ama biraz berbat gibi yine. Yani o kuleler falan çok kötü duruyordu benim gözümde. Gençlik dizisi böyle bir vampire dizisi yapacaksanız Disney'in yapmış olduğu Bebek Bakıcım bir vampir dizisine bakmanızı öneririm yani Netflix. Artık Ben bir Vampirim yani çok klişe. Gençlik dizisi diyor da çok gençlik dizisine benzemiyor yani. Hani yani söyleyebileceğim böyle. Bazı üstü izlemek istiyorsanız izleyin. İzlemek istemiyorsanız izlemeyin. Yani 13 yaş altı çocuklar izlesin yani öyle bir yok. Zaten 7 yaş üstü koymuşlar. O kadar kötü ki izleyesim gelmedi. Birinci bölümden bıraktım. Sizin fikirleriniz nelerdir yorumlarda merak ediyorum. Kanala abone olup videoya da katılırsanız sevinirim. Benden bu kadar da biliyorsunuz zaten. İyi günler.